E-Nabız Sistemi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. E-Nabız temaslı raporu nasıl alınır? Bu videomuzda bunu anlatmaya çalışacağım. Açıklamayı adresi açıklamayı adresi bırakıyorum. E-Nabız İnteraktif Bilgi Sistemi uygulaması Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı tarafından geliştirilmiş bir uygulamadır. Bu uygulamada vatandaşlar birçok sağlık hizmeti sunumunda kolaylıkla faydalanıyorlar. Covid on dokuz salgınının yaşanmaya başlamasıyla beraber birçok özellik E-Nabız uygulamasında etkili hale gelmiş olup vatandaşların kullanımına sunulmuştur. Bunlardan biri olan temaslı raporun nasıl alınabildiğini göstermeye çalışacağız. E-Nabız temaslı raporu nasıl alınır? E-Nabız işlem başarısız hatası, E-Nabız'da kişinin eşinin bilgilerine nasıl girebilir veya E-Nabız sistemine nasıl girilir? Bunları açıklamaya bıraktığım adresten daha detaylıca öğrenip uygulayabilirsiniz.